Bu çocuklar için çirkin bir şey oldu.
Sabahçı olduk. Sabah 7'de diyor, 12.30'da okulda çıkıyorum.
Herkes merak ediyor, saatler bu sene geri alınacak mı? Avrupa ülkeleri 2025 yılında yaz saati uygulamasını 26 Ekim Pazar gecesi saat gece 3'te sona erdirecek ve böylelikle saatleri bir saat geri alacak. Türkiye ise 2016 yılında aldığı kararla yaz saati uygulamasını kalıcı hale getirdi. Bu karar doğrultusunda ülkede saat değişikliği yapılmayacak. Bu sene kış saati uygulamasına geçilmeyecek. Neler söylemek istersiniz?
Geçilmesi gerekiyor kesinlikle. Çocuklarımızın için çünkü okula gidiyorlar. Karanlıkta gitmelerini istemiyorum. İnşallah geçilir.
Çocuklar için çirkin bir şey oldu. Gecenin karanlığında gidiyorlar. Sabah tekrar öğlen çıkıyorlar. Bu böyle devam eder, bitmez. Devam. Reis varsa başımıza devam abla.
Ev hanım olduğu için benim için zaman hiç önemli değil. Yani bir çalışan için çok zor. Gerçekten de akşam kadar bir zaman kaybediyorlar, çalışıyorlar, emek sarf ediyorlar. Çok erken gidiyor. Çocuklar uykuyu almıyor. Akşam yatmak bilmiyorlar. Bu zaman ayarlamalı lazım.
Peki sizler bu konu üzerine ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyoruz.